Öğrencilere aşure ikramı. Muharrem ayı dolayısıyla Nizip İmam Hatip Liselileri Derneği tarafından Nizip'te aşure etkinliği düzenlendi. Aşure etkinliği kapsamında çalışma yapan Nizip İmam Hatip Liselileri Derneği Anadolu İmam Hatip Lisesi bahçesinde öğrencilere aşure ikramında bulunuldu. Dağıtım öncesinde öğrencilere Muharrem ayı ile ilgili bilgi veren Dernek Başkanı Cemil Gül, Nizip İmam Hatip Liselileri Derneği olarak amacımız böyle mübarek aylarda ve günlerde etkinlik yapmak ve öğrencilere paylaşmayı ve dini kültürü anlatmak diye konuştu.
Muharrem ayı. Nasıl ki Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs güneşe göre aylar on iki ay var. Aya göre de on iki tane ay var. Bu aylardan birincisi Muharrem ayıdır. Muharrem ayının içerisinde Aşure günü var. Muharrem'in onuncu günü Aşure günüdür. Bu aşure bize bir kaynağa göre ta Hazreti Nuh zamanından beri gelen bir adettir. Bir kültürdür. Hazreti Nuh'un tufandan sonra Nuh e, ortalık durmuş, gemi selamete inince millet aç. Demişler ki ne yapalım? Herkes torbasında olan eşyayı getirsin, topluca bir yemek yapalım, beraberce yiyelim demişler. Herkes çantasındaki olanı, kimisi bulgur getirmiş, kimisinde fasulye varmış, kimisinde nohut varmış, kimisinde işte ne varsa on çeşit yemeği büyük bir kazana pişirmişler ve insanlar hep beraberce. Şimdi bazı insanların e, yiyeceği kalmamış ama bazı insanların var. Bunu ne yapmayı düşünmüşler? Paylaşmayı düşünmüşler. Bugün zamanımızda da en güzel şey paylaşmak. Bu Hazreti Nuh'un ve Peygamberimizin çok güzel bir örnek bir yaşamıdır. Sosyal, içtimai bir yaşamdır. Bugün Afrika'da milyonlarca insan açlıktan karşı karşıyayken biz burada yemekleri çöpe atmak, yemek beğenmemek en büyük nankörlük olur. Kurulmuş, bu binanın temeli atılmış, burada yurtlar yapılmış, bu derneğimizin karınca kadarınca öncülüğünde oldu. Biz de dedik bu sene çocuklarımıza bir aşure yemeği yapalım derneğimizin şeyiyle ve bunu çocuklarımıza dağıtalım. Çocuklarımız bu güzel kültürü, Hem İslami kültür hem de bir tür milletimizin e, inancı olan bir kültür olarak aşure yemeği dağıtalım dedik. Hocamla, Yaşar hocamla karar aldık ve pişirdik. Şu anda ağzınıza layık olsun inşallah. Bismillah deyip yiyeceğiz. Sonunda da Allah'a hamd edeceğiz.
Gel kızlar.